Bu kansızlar evlatlarıma kurşun sıktı.
Kartal, en güzel zafer hangisiydi?
Savaşmadan kazandım.
Nasıl yapalım peki?
Teklifim şu Fevzi Bey. Mekana ortak olacaksınız.
Dökül Dayko.
Böyle satacak kadar malı nereden buldu bu?
Satış yapıyoruz Müptezel. İkinizi de gebertip leşinizi Fevzi'nin önüne atacağım.
Savaşsa savaş!
Kızım yeni başlıyor üniversiteye. Oğlan da zaten lisede.
Gerçi sen de öyle çok babalık oturmuyor gibi üstüne yani.
Şunu bil ki bundan sonra yalnız değilsin.
Babasız büyüyen bir kızım ya ben. Senin o eski polis nasihatlarına hiç ihtiyacım yok benim.
Öbür taraftan var mı bir şey?
Reisin öbür evini diyor.
Ne duyduysan söyle. Güya o kadın yüklüymüş.
Ne yap yap bana oğlumu bul Kartal.
Hep çalışmadığım yerlerden geldi hayat. Hep tek başınayken yakaladı. Fevzi Bey mantıklı adam. Oğlunun hayatına karşılık elindeki malı sana seve seve verir.
Baba abim ellerinde. Buradan dönmez bu iş.
Kartal'a dua et. Yoksa iş bu noktalarda olmazdı Fevzi.
İnşallah sen bu işe bulaşmamışsındır.
Ne yaptın lan gerizekalı beyinsiz?
Alo, ne diyorsun lan sen?
Kartal! Akıllı ol komiser.
Tetiği biraz daha çiğnersen oğlunun beynini avucunda görürsün Fevzi Bey.
Sen de öleceksin.
Kötü Kan yeni bölümüyle yarın akşam NOW'da.